Kendimiz internette gördük. Zeytin yapma makineleri vardı. İnsanlar yapmışlar. Marangozlar arkadaşlar uğraşmışlar. Gerçekten ellerine sağlık. Ama biz de evde kendimiz, kendi imkanlarımızla bir zeytin kırma aparatı yaptık. Çok basit. Bunu sizler de yapabilirsiniz. 3 tane MDF var bakın. 3 MDF tahta. 3 MDF tahta var. Tahta var. Bakın şöyle bir tane şey var. Görüyorsunuz menteşe. Menteşeyi buraya iki tane tahtaya çiviledim. Veyahut da ben bu vida taktım. Yalnız şöyle yaptım. Bakın şurada menteşe görüyorsunuz üstte. Şöyle çok az bir aralık var menteşede. Çok fazla kapanmasın diye böyle yaptım. Normal bir tahta bu. Buldum. Artan bir tahtayı vardı, atmamıştım. O tahtayı birleştirdim kendi imkanlarımla. Böyle zeytin kırma aparatı yaptım. Evde, apartmanlarda taşla vurarak yaptığımızda alt komşu ve üst komşu sesten rahatsız oluyor. Çünkü bayağı da bir zeytin olduğunda tak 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 diye ses çıktığında alt kattaki komşu rahatsız oluyor. Ben de o yüzden aklıma böyle bir şey geldi ve kendi imkanlarımla hiç para vermeden aparatif bir tane zeytin kırma makinesi demeyeyim de aleti yaptım. Şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. Bakın sesi duyuyorsunuz. Hiç ses çıkmıyor. Alıp direkt ben zeytini kırıyorum. Çok basit bir şekilde zeytinler kırılıyor. Ve çok tutuyorsunuz da hiçbir şey yok. Ses de çıkmıyor. Kimse de rahatsız olmuyor. Yani şu zeytinleri kırmam herhalde 15 dakikada bu zeytinleri tamamen kırmış olacağım. Yaklaşık burada 2 kilo zeytin var. Bunların hepsini kırmış olacağım. İkişer ikişer de kırabilirsiniz. Bakın. Yani teker teker de kırabilirsiniz. O sizin kendi tercihinize kalmış bir şey. Hepinizin bunu yapıp kullanmasını öneririm. Çok basit. Sadece içinden alıp diğerini koyuyorsunuz. O diğer internette gördüğünüz aparat aşağıya atıyor. Ben bugün sordum mobilyacıya, satılan bir yere sordum. 150 lira istedi. İnternette de 250 lira falan satılmakta. Tercih sizin. Kendiniz yapabilirsiniz, satın da alabilirsiniz.